Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün biz Burger King'e gittik ve Burger King'den böyle bir oyuncak çıktı. Şimdi onu sizinle açacağız. Makasımı aldım. Açıyorum. Açınca tabii ki size göstereceğim. Şöyle tatlış bir Barbie çıktı ama bunun neyi eksik? Tabii ki bir benim gibi kral tacı. Bakın şöyle oldu. Sa- Saçına takamadım. E, bana bir tane daha böyle bebek gelmişti. Ben onu bantladım saçına taktığım tacı. Şimdi onu da getireyim, karşılaştırayım. Geldim. Bu da böyleydi. Bunu bantla yaptım. Şöyle göstereceğim şimdi size. Dur. Bunu da bantla yapayım bence. Şöyleler. Arkadaşlar ben bantla yapmayacağım. Çok güzeller. Bakın çekin bize. Videoma abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Uuu, bye bye.